Saygıdeğer konuklar, kıymetli misafirler, şimdi ise Bursa Büyükşehir Belediye'mizle ortak paydada buluşarak mesai ve hizmetleriyle kent insanımızın hayatına değer katan İnegöl Belediye Başkanım Sayın Alper Taban'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye arz ediyorum. Buyursunlar efendim.
Sayın Bakanım, çok değerli misafirlerimiz, tekrar hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şerefler getirdiniz. Bugün heyecanlıyız, mutluyuz, gururluyuz. Şehrimize söz verdiğimiz gibi hizmetlerimizi bir bir devreye almanın mutluluğunu yaşıyoruz. Az önce yine şehrimiz için tarihi bir gün olan, tarihi bir yatırım olan altyapı yatırımlarının startını vermiş olduk. Bu şehrimiz için çok kıymetliydi. Şimdi de yine söz verdiğimiz gibi 94 beyanımızdan toplamda da 125 faaliyetimizden bir parçası olan İnegöl'ün yarı olimpik ve ilk olarak gerçekleşecek olan yüzme havuzunun tamamlanmasında hep birlikte bir aradayız. Ben burada huzurlarınızda bu yapının kazandırılmasında emeği olan başta Büyükşehir Belediye Başkanı'na, kıymetli çalışanlarına, çalışma arkadaşlarına hepsine yürekten teşekkür ediyorum. Gerçekten insan verdiği sözü tuttuğu zaman bunun inanılmaz efendim hazzını yaşıyor. Bundan dolayı da çok mutluyuz. Vatandaşlarımıza vermiş olduğumuz tüm beyanlarımızın sonuna kadar arkasındayız. Her birinin fizibilitesini, her birinin fayda maliyet hesabını, sürdürülebilirliğini düşünerek, tartarak, ölçerek, biçerek bir bir hayata geçireceğiz. Bununla da yetinmiyoruz. Vermiş olduğumuz vaatlerimizin yanında da bugün şartlarında ihtiyaç olan yeni bir şey varsa onları da süreçlerimizin içerisine katıyoruz ve onları da hayatı geçirmenin içerisinde hayata geçirebilmek için muhasebesini gerçekleştiriyoruz. Burada yapılan yatırım aslında en başta gençlerimize yapılmış yatırımdır. Onları seviyoruz, önemsiyoruz. Tabii ki yetişkinler de faydalanacak. Öncelikli olarak İnegöl Belediyesi olarak buranın İşletmeciliğini yapacağız, gerçekleştireceğiz. Sayın Başkanım, çok güzel bir eser hayata geçirdiniz. Bizler de az da olsa müştemilatıyla alakalı ufak tefek ilavelerini, eksiklerini tamamladık ve inşallah bugün de en güzel şekilde hayata geçirmiş olacağız. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Milletimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Efendim, İnegöl Belediye Başkanımız Sayın Alper Taban'a biz de çok teşekkür ediyoruz. Ve yine gençliğin sosyal, fiziksel, zihinsel, ruhsal ve manevi gelişimlerini önemseyen ve kadim şehrimizi geleceğe emin adımlarla taşıyan Bursa Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Ali Nur Aktaş'ı konuşmalarını gerçekleştirmek üzere kürsüye takdim ediyorum. Buyursunlar başkanım.
Saygıdeğer Bakanım, çok değerli milletvekillerim, çok değerli ilçe kaymakamım, değerli belediye başkanı arkadaşlarım, Adalet ve Kalkınma Partimizin çok değerli il başkanı, çok değerli ilçe başkanı ve kıymetli misafirler. Değerli hanımefendiler, beyefendiler, meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, hasılı İnegöl'ümüzün kıymetli sakinleri. Ben de hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Çok güzel bir vesileyle bir araya geldik. Öncelikle bu güzel tesisin İnegöl'ümüze, özellikle İnegöl'ümüzün çocuklarına ve gençlerine hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Kıymetli kardeşlerim, gönül arzu ederdi ki ben biliyorsunuz İnegöl'de doğmuş, büyümüş, ticaret yapmış, okumuş, belediye başkanlığı yapmış bir kardeşimizim. Keşke uzun zamandır görüşmediğimiz dostlarımıza kucaklaşsak. Lakin pandemi sürecindeyiz. Yeni normal dediğimiz süreç 1 Haziran'dan itibaren başladı. Hamdolsun artık sokağa çıkma kısıtlama ve yasaklanma yok. Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği 2M1T, yani maske, mesafe ve temizlik konusunda, özellikle el temizliği konusunda çok ama çok dikkatli olmamız gerekiyor. Hamdolsun ülkemiz bu süreçten iyi bir karne aldı. Başta turizm olmak üzere ticarette ve birçok alanda inşallah bunlar bizim çok işimize yarayacak. Çarklar tamamen durmadı. Esnafımızın, sanayicimizin büyük bir gayreti var, şükürler olsun. İnşallah el birliğiyle, birlik beraberlik içerisinde bu süreci aşacağız. Tabii yaklaşık 2,5 yıldır yaptığım Büyükşehir Belediye Başkanlığı sürecinde hamdolsun dengeleri oturtuyoruz. Hepsi birbirinden değerli milletvekillerimiz var. İki tecrübeli bakanlık yapmış abimiz var, arkadaşımız var.
Hasılı il başkanlığımızın önderliğinde, mimarlarında siyasi anlamdaki yapılanmamız var. Hakeza Cumhur İttifakı çatısı altında Milliyetçi Hareket Partili arkadaşlarımızla beraber yol yürüyoruz. Samimiyetle, gayretle şehrin menfaatleri doğrultusunda muhalefet eden herkesin de başımızın üstünde yeri var. Onu tüm samimiyetimle söylüyorum. Bunları da çok ama çok önemsiyoruz ve şükürler olsun hizmetler de hayata geçiyor. İşte Yenişehir Belediye Başkanımız burada. Çok yakın bir zamanda kapalı semt pazarımıza başlayacağız inşallah. İşte az önce Alper Başkan ifade etti. İnegöl'ün gelecek 40-50 yılını ilgilendiren çok önemli bir projenin temelini attık. Kıymetli kardeşlerim, toplamda şimdi ilk dilim 102 milyon. Fakat toplamda ihale yapılacağı için tam rakamını ifade edemiyorum tabii ki. 350-400 milyon civarında bir rakama mal olacak. Bugün ilk dilimle alakalı müteahhitimizden de söz aldık. 3 yıl ihale süresi ama 2 yılda bitireceğini ve Haziran 2022'de teslim edeceğini ifade etti. 324 kilometrelik bir hat, şebeke hattı, 9 tane depo, %55-60'lara varan kaçak var Bursa, İnegöl'de, İnegöl merkezde. İnşallah onu bu vesileyle %20'lere çekeceğiz ve yıl 12 ay kaynak suyunu kullanmak için bütün gayretimizi ortaya koyacağız. Tabii yüzme havuzu biri açık, biri de özel sektör olmak kaydıyla İnegöl'de iki tane hizmet eden yüzme havuzu var ama İnegöl nüfusu itibariyle 274 bine ulaşmış birçok ilimizden daha büyük bir ilçe. Dolayısıyla spor tesisleri anlamında hamdolsun dönemimiz içerisinde gerek bakanlık marifetiyle gerekse de İnegöl Belediyesi marifetiyle yapılan çalışmalar var. Alper Başkanımızın başkanlığında devam eden süreçte yapılan ve yapılacak olan çalışmalar var. Ama özellikle yarı olimpik yüzme havuzu İnegöl için olmazsa olmaz konulardandı. Niçin olmasın? İnşallah çok yakın bir zamanda ikincisine başlayalım. Çünkü Bursa'nın 17 ilçesinde de yatırımlar hamdolsun gümbür gümbür devam ediyor. Dağ ilçelerinde de yol çalışmaları, kavşak çalışmaları, spor, kültür ve benzeri alanlar. Karacabey'de kültür merkezimiz yükseliyor. Orhan Gazi'de kültür merkezimiz. Hakeza çok yönlü bir gençlik merkezimiz Mustafa Kemal Paşa ilçemizde yükseliyor. Bursa merkezde yapılan çalışmalar var. Velhasıl işte bu çalışmaların önemlilerinden bir tanesi de şu an burada birazdan açılışını yapacağımız ve inşallah İnegöl Belediyesi marifetiyle de işletiminin muhtemelen belediye spor bünyesinde yüzme branşı da olduğu için hem yüzme branşı sporcularının istifade edeceği, hem İnegöl'deki hanımefendilerin de, beyefendilerin de, gençlerin de işte günleri belirlenerek istifade edeceği ama beraberinde de dönem dönem farklı Ulusal müsabakalara ve bölgesel müsabakalara inşallah burası ev sahipliği yapacak. Ben burayla alakalı çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. 1450 metrekare alana sahip taban alanına, bünyesinde çok amaçlı salon, yönetim odası, soyunma odaları ve müştemilatlarına kadar, antrenör odalarına kadar hepsi bulunmakta. Havuzun çatısı burada farklı bir sistem uygulandı. Açılır kapanır otomatik hareketli mekanik cam sistem olarak tasarlandı. Yaza ve kışa uygun bir şekilde. Bu sayede kışın açılarak da yazın güneş ışın, güneşten de direkt istifade edilecek. Botanik Park'a da ben bölgeye de ciddi bir katkı sağlayacağını düşünüyorum. Tabii inanıyorum ki bu tesiste yüzme sporunu geliştirenler, yüzmeyi öğrenenler olacak ama inşallah temennimiz milli sporcular da çıksın. Çünkü Bursa'mızdan biliyorsunuz tekvando branşında Hatice Kübra kızımız inşallah olimpiyatlarda bizi temsil edecek. Niçin buradan da yüzmeyle alakalı bir milli sporcumuz çıkmasın? Tesisimizin yaklaşık 40 araçlık otoparkı bulunuyor. Havuzumuzun ebatları 25 çarpı 12,5 metre. Derinliğimizde 1,80 metre ve yıl 12 ay inşallah İnegöl'ümüze, İnegöl'deki gençlerimize hizmet edecek. Tüm tesiste yerden ısıtma sistemi uygulandı. Isıtma sisteminde enerji tasarrufu sağlanabilmesi için güneş enerji sistemiyle takviye edilen kaskatlı kazan sistemi de tesise ilave edildi. Buradaki çalışmalar biraz koronavirüs, biraz genel seçimler süreci dolayısıyla inkıtaya uğramıştı ama hamdolsun 1,5-2 ay önce tamamladık. Bugün bu yeni normal diye başladığımız süreçte şükürler olsun süreci başlattık ve iki güzel açılışla İnegöl'de ilçemizde olalım istedik ve inşallah bundan sonra hizmete devam edecek. Önümüzdeki hafta Mustafa Kemal Paşa'dayız. Başka bir açılışlarımız var. Tesisimizin de yaklaşık maliyeti 6 milyon 200 bin TL civarında fiyat artışlarıyla beraber İnegöl'ümüze, Bursa'mıza hayırlı olsun. Ben sözleri çok uzatmak istemiyorum. Kıymetli kardeşlerim, az önce de bilgi verdim. Şu meşhur çöp konusuyla dile getirmek istenen konularla alakalı. Ben önce bu hizmetlerin yapılmasında biz işten, güçten, yoldan, altyapıdan, spor tesisinden, kültür tesisinden hasılı herhangi bir kırsal mahallemizin bir sorunundan başka hiç ama hiçbir şeyi düşünmüyoruz. Bizim işimiz bu. Dedikodu yapmıyoruz, icraat yapıyoruz. Bunları yaparken de Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere çok kıymetli bakanlarımızın, milletvekillerimizin, tabii ki başta yönetici arkadaşlarımızın, meclis üyelerimizin destekleriyle ve katkılarıyla yapıyoruz. Bundan sonraki süreçte de böyle olacak. İnşallah İnegöl'ü bekleyen daha yeni güzellikler var.
Biz bir taraftan altyapıyı devam ederken bir taraftan kırsal ulaşımla alakalı, kırsalla alakalı çalışmalarımız var. İnegöl Spor'un tesislerini ikinci ikmal ihalesini gerçekleştirdik. İnşallah yeni yerine taşıyıp biz orada İnegöl Belediyesi'nin öncülüğünde çok güzel, İnegöl'e yakışır ve yaraşır çok orijinal bir spor parkını bir millet bahçesinde orada inşallah hayata geçirmiş olacağız. Ben emeği olan, katkısı olan herkese çok teşekkür ediyorum. 13,5 yıl belediye başkanlığı yapmaktan son derece onur duyduğum, caddesini, sokağını tabir yerindeyse karış karış gezdiğim bu şehre Allah nasip eder bu makam aracılığıyla daha ne yeni katkılar yapabilirim, ne destekler verebilirim, sanayisine, ekonomisine, ticaretine, mobilyasına ve fuarına bunun hesabı ve kitabı içerisinde olduğumuzu özellikle ifade etmek istiyorum. Tekrar sizlere yürekten teşekkür ediyorum. İlçe Belediye Başkanlığımız döneminde de, Büyükşehir Belediye Başkanlığı dönemimizde de Allah razı olsun İnegöl her zaman en kuvvetli desteği verdi. Allah eksikliğinizi vermesin. Biz bunun mahcubiyetini yaşıyoruz. Biz bunun hakkını verebilmek için gecemizi gündüzümüze katıyoruz. Bizim en önemli sermayemiz, en önemli yakıtımız tabirindeyse en önemli itici gücümüz budur. Sayın Cumhurbaşkanımız için de budur. Milletvekillerimiz için de budur. Partimiz için de, Cumhur İttifakımız için de budur. Bizler için de budur diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. İnegöl'ümüze, Bursa'mıza, spor severlere, yüzme branşında özellikle ilgilenenlere hayırlı uğurlu olsun diyorum. Saygılar sunuyorum.
Bursa Büyükşehir Belediye'mizin kurumsal vizyonunu bizlerle paylaşan Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Alinur Aktaş'a çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklar, bu özel ve anlamlı günde bizleri yalnız bırakmayan, törenimizi onurlandıran Bursa Milletvekillerimiz adına çok saygıdeğer Bakanım Sayın Efkan Ala Beyefendi'yi konuşmalarını yapmak üzere kürsüye arz ediyorum. Buyursunlar bakın.
Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, değerli milletvekillerimiz, kaymakamımız, kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız, Bursa AK Parti İl Başkanımız, İnegöl Belediye Başkanımız, İlçe Başkanımız, Yenişehir Belediye Başkanımız, ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, muhtarlarımız, İnegöl'ün kıymetli ev sahipleri, İnegöllüler.
Türkiye'de en büyük, en çok ihracat yapan ilçemizin sakinleri, üretenleri, basın mensuplarımız, çalışanlarımız, güvenlik güçlerimiz, kardeşlerimiz, hepinizi ayrı ayrı saygıyla selamlıyorum. Sayıyoruz çünkü her birinizin yaptığı iş Türkiye'nin toplamda elde ettiği o onur duyduğumuz başarının en önemli parçası ayrı ayrı. Bu başarıyı birlikte üretiyoruz değerli kardeşlerim. Ben burada bir minnet duygumu ifade etmek istiyorum. O da şu, biraz önce bir temel attık. Bizim seçim döneminde söylediğimiz şeyler vardı. Hizmet üreteceğiz. Bizim Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilçe belediye başkanımız, siyasetimiz biraz önce temel attı. Başka belediye başkanları ne yapıyorlar? Onlar da bir şey atıyorlar ama onlar tweet atıyorlar. Temel atmıyorlar. Şimdi de açılış yapıyoruz. Hizmet üretiyoruz, açılış yapıyoruz. Onlar laf üretiyor, siyasi tartışma açıyorlar. Açın da kardeşim, sizin genel başkanınız yok mu siyasi tartışma başlatacak? Siyasi tartışma yapacak siyasi kadrolarınız yok mu? Millet sizi sürekli laf üretesiniz diye seçmedi ki. Hizmet üretesiniz diye seçti. Ha, nasıl olur bu hizmet üretmek derseniz, Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne bakın. En problemli dönemlerde nasıl hizmet üretilir? İlçe belediyelerimize bakın. Nasıl hizmet üretilir? Millete bir faydanız dokunsun. Ders alamayacak kadar da birikiminiz yoksa, ders alacak, yapılandan da öğrenecek kadar birikiminiz yoksa, o zaman orada ne işiniz var kardeşim? Onun için ülkenin zamanı değerli kardeşlerim en önemli kıymetidir. Siyasi kadroların, hizmet kadrolarının bu zamanı heba etmemesi gerekir. Ben daha fazla hani isimleri burada sayarak vaktinizi almak istemiyorum. Ama gerçekten ak kadrolar kendilerine layık bir biçimde hizmet üretme konusunda örnek olacak biçimde faaliyetlerini sürdürüyorlar. Hizmetlerini ortaya koyuyorlar. Ben bu nedenle kendilerine teşekkür ediyorum. Bu yüzme havuzunun da İnegöllü kardeşlerimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Ve gençlerimizin burada çok ciddi başarılara hizmet atabilecek fırsatları yakalamalarını ümit ediyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok değerli bakanımıza çok teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanım, çok değerli protokol. Şimdi de sizleri yüzme havuzumuzun açılış kurdelasını hep birlikte kesmeye ve günün anısını aynı fotoğraf karesinde buluşmaya davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Tamam, kes. Sen topla burayı, ben gidiyorum.